Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasıl anne?
Elhamdülillah.
Ne var ne yok? İyi.
Ben dört gözle şu banyolu hattını başlatmışsınız başkanım. Gerçekten onu dört gözle bekliyoruz.
Valla ne güzel, nasıl takip ediyorsun?
Ben sizi takip ediyoruz yani başkanım.
Allah razı olsun.
Allah yani size kolaylık versin yani başkanım.
Sağ olasın.
Biz Uğur İbrahim Başkanımıza da beraber artık ikinci döneminde de hem bir oy oranı rekoruyla hem de Dünya Belediyeler Birliği Başkanı'yla çalışıyoruz.
Gurur duyuyoruz.
Onunla beraber yürüyoruz ve onunla onur duyuyoruz. Biz geçmişte gez dünyayı gör Konya'yı sözüyle büyüdük. Bu noktalara geldik. Allah'a hamdolsun. E şimdi biz sadece Konya'yı görmek değil, gelin Konya'nın belediyeciliğini de, Ak Parti belediyeciliğini de, gerçek belediyeciliğini de gelin görün diye buradan Akşehir'den çığırıyoruz sizlerin tabiriyle.
Aksehir bizim için önemli bir turizm merkezi haline gelecek. Esnafımızın daha çok para kazanacağı, insanların daha çok ziyaret edeceği bir şehir haline getirmek için altyapıyı yaptık. Şimdi hep birlikte üstünü inşa etmek dönemi. İnşallah sizlerden aldığımız destekle bunu yapacağımıza inanıyoruz. Allah'a emanet olun.
Bakalım çekiyoruz efendim.
Hep birlikte buradayız.